on beş bin T L kime gidecek?
Bize gelecek, bize.
Hadi Eda, hadi hadi. Angart.
Vay, süper.
Sen dün Erzurum rüzgarı esti dedin ama ben bugün Arı gibi sokacağım.
işte.
Salata yok ortada.
Yemeğiniz olduğu gibi duruyor. Ben salatayı getirdim. Hepsini götürün şimdi.
Çok konuşuyorsun dedim sana, çok.
E konuşurum. Ben pazarlamacıyım. Konuşacağım tabii.
Bu yaşlı çorbası olmuş.
Yemeğini ye, tadına bak, sonra konuş.
Hakikaten ben normal bulmuyorum sizi şu anda.
Zuhal Topal'la Sofrada yeni bölümüyle Pazartesi Fox'ta. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.